Şimdi sıcak bir haber geldi. Habertürk ekibinin İsrail'de bulunduğu noktadan, Aşkelon'dan yakınına bir roket düştüğünü dumanların yükseldiği yerden anlıyorum. Çetiner, ne oldu anlatır mısın?
Serap, az önce biz senden yayından çıkar çıkmaz hemen yanı başımıza bir roket düştü. Çok yakınımıza. Henüz buraya bir asker, polis gelmedi. Hemen belirtelim. Burası gaz merkezine, gaz sahasına çok yakın bir alan. Ve şu an görüyorsun. Evet, ekrana vermeye çalışıyoruz. Çok sıcak ve bura ana güzergahlardan biri. Hemen belirteyim. Tabii şu an herhangi bir güvenlik önlemi falan da alınmadı. Evet, bir ambulans geldi bölgeye şu an. Bir ambulans geldi. Daha önceki yayınlarda da söyledim. Genel itibariyle atılan bombalara demir kubbe sistemiyle müdahale ediyorlar. Ancak bu sefer demir kubbe sistemiyle, Hakan fazla yaklaşma. Demir kubbe sistemiyle müdahale ediliyor ancak bazen düşebiliyor. O radar sistemini aşabiliyor. Bu da onlardan biri. Ve Aşkelon kentinin tam çıkış noktasında olan bir mevzi burası. Hemen yakınımızda, yaklaşık 1,5 kilometre yakınımızda da bu bölgenin en büyük gaz iletim sistemi ve entegre tesisleri var. Burası hem Gazze hem Aşkelon'a enerji sağlayan bir bölge. Şimdi evet, aileler de şaşkın işin açıkçası. Evet, şu an helikopter bölgeye doğru gelmeye başladı. Evet, görüyorsunuz. Yani gerçekten sivillerin yaşadığı alanlar da çoğu zaman
Çetiner, orada alevleri de görüyoruz biz. Orada yerleşim var mı? Yani görülebiliyor mu sizin olduğunuz noktadan? Roketin düştüğü yer yerleşim olan yoksa bir açık arazi mi?
buradan Serap anladığımız buradaki gaz merkezini hedef aldıkları. Çünkü burada yakında evet yerleşim merkezi var. Hemen 1 kilometre bile değil.
Hı hı.
Yan tarafta yazlıklar var, villalar var. Genelde zengin zümrenin oturduğu. Çünkü hemen yan tarafımız deniz. Yani şu gördüğünüz nokta deniz. Bacası tüten nokta da burada hem elektrik hem gaz iletim tesislerinin bulunduğu bir bölge. Şu an karşımızda burası var. Belli ki buraya hedef alınmış ama tabii patlamanın olduğu yer burası. Sıcak görüntüleri hemen ekrana getirelim. Evet, şimdi itfaiye ve polis araçları da karşı taraftan gelmeye başladı. Ancak onlar da durmuyor.
Sevgili seyirciler, görüntüler sıcak, canlı yayın Aşkelon'dan.
Genelde bu tip olaylarda
Çetiner Çetin roketin düştüğü noktada demir kubbenin imha edemediği gaz sahasını hedef alan.
biz Hakan biraz daha gel.
Evet, ilerliyorlar şu anda, dumanların yükseldiği yer az önce Hamas roketinin İsrail Aşkelon'da düştüğü nokta. Ve Habertürk ekibinin yayınından hemen sonra oraya bir roket düştü ve biz de canlı yayınla kameralarımızı oraya çevirdik. Habertürk Güvenlik Politikaları Müdürü Çetiner Çetin alevlerin yükseldiği noktaya kadar ilerledi.
Evet, alevler bir taraftan da üstümüze doğru geliyor. O yüzden çok da fazla. Evet, halen Serap bir müdahale yok halen. Biraz aşağısında da villalar var. Onu hemen açıklayalım. Ve sahil bölümünde de askeri gemilerin olduğunu hemen belirteyim. Hatta Amerikan gemilerin de yanaşacağı nokta yine aynı adres, bu bölge. Dolayısıyla şimdi bu bölgenin Gazze'den atılan füzelerle hedef haline gelmesi dikkat çekici. Evet.
Görüntüler canlı Aşkelon'dan. Burası Hamas'ın sızdığı ve İsrail'le çatışmaların yaşandığı bölge. 7 Ekim'de Aşkelon'a ve Sderot'a girdi Hamas güçleri ve bu bölgede çatışmalar yaşandı. Sonra Hamas'ı temizledik, çatışmalar sona erdi dedi İsrail.
Bir taraftan da havadan operasyonlar da başlamış durumda.
Dinliyorum Çetiner'i.
Onu da belirtelim.
Hı hı.
Bir taraftan da havadan operasyonlar başlamış durumda. Çünkü hemen benim karşı tarafım Gazze. Bu taraf yerleşim birimlerinin oluşturduğu bir bölge Serap ve birkaç gündür burası zaten doğrudan füzelerin hedefi.
Hedefi, evet.
Aslında İsrail de buradan füzelerini fırlatıyor karşı tarafa. Yani önemli noktalardan biri de bu aslında. Çünkü obüsler tamamen buraya yönlendirilmiş vaziyette. Tabii burada siviller, demin yayına vermiştik. Siviller bölgeye geliyorlar ve hızlı bir şekilde bölgeden uzaklaşmaya çalışıyorlar. Evet, uçaklar şu anda Gazze'ye doğru yönelmeye başladılar. Aşkelon'a her saldırı sonrasında uçaklar da o bölgeye yöneliyorlar. Hemen belirteyim, tabii demir kubbe savunma sistemi var ama bu demir kubbe savunma sistemi bazen savunmada yetersiz kalabiliyor. Her 10 atıştan 9'unu yakalayabiliyor ama o bir tanesi işte demin gördüğünüz üzere Serap patlamalara neden olabiliyor. Biz şimdi tabii biraz bu bölgeden uzaklaşacağız çünkü bu bölge açık bir alan ve yeni hedeflere Aşırı açıkçası olabilir ve şu an ambulans var. Yolun öbür tarafında ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Ambulans da tabii şu an karşı tarafa geçmiyor. Biz de dumanlardan karşı tarafı göremiyoruz. Onlar şimdi o bölgeye girmeye çalışacaklar. Bakacaklar. Bir taraftan arabalar da geliyor ama evet, yukarıdan helikopter şu an intikal etmiş durumda. Serap.
Çetiner, binlerce roket atıldığı söyleniyor.
Serap, gerçekten
Yani 5000'in çok üzerinde çıktı değil mi atılan roket?
savaşlar
İlk 2-3 gün 5000 roket atıldı demişti Hamas. İsrail 3500 roket geldi demişti ama üzerinden günler geçti, belki katlandı bu sayı.
ilk 20 dakikada 5000 füze atılmıştı Serap.
Hı hı.
Bu sayı artık 10 binlerin çok üstünde.
Hı hı.
Aslında sen bir önceki yayında da sordun füzelerin atış sayısı düştü mü diye. Maalesef ara ara bir anda yoğunlaşıyor. Anladığım kadarıyla Hamas şunu gördü. Birden çoklu atışlar yapıldığı zaman buradaki demir kubbe sistemini aşabiliyorlar. Ama tekli atış yaptıkları zaman demir kubbe sistemi o füze atışlarını yakalayabiliyor. Bir taraftan da tabii savunma sistemi sorgulanıyor. Arkamdaki görüntü gibi. Yani şimdi buraya çok yakın bir hastane de var. Hemen 2 kilometre yukarıda bir hastane de var. Aşkelon'un en büyük hastanesi. Ama tabii tablo bu. Ve biz buradan yine kameraman arkadaşım Hakan Öztürk'le beraber Serap buradan görüntüleri aktarmaya devam edeceğiz.
Çetiner Çetin, çok teşekkürler. Burada bir yandan İsrail'in hava harekatı devam ederken bir yandan da Hamas'ın roketleri atılıyor. İsrail tarafına Aşkelon'dan canlı canlı roketin düştüğü noktadan Habertürk ekibi Çetiner Çetin ve Hakan Öztürk bize durumu aktardı.